Taylan Bey, hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim abi. Ayağına sağlık, hoş geldin.
Kızılçaçak Gurme.
Kızılçaçak Gurme. Yöresel ürünleri, özellikle gurme lezzetler arayanlara, kaliteli ürünler arayanlara hizmet etmeye çalışacağız. Yani Kars'ın özdeşleşmiş kaşar peynirini, gerçek çiçek balını, gravyer peynirini ve bu tarz ürünleri satmaya çalışacağız. İflah olmaz peynir bağımlılarını, gurme lezzet arayan, ağzının tadını bilen insanlara hizmet edeceğiz inşallah. Kargo hizmetlerimiz var. Türkiye'nin istediğiniz her tarafına her şekilde kargomuzu gönderiyoruz. Ürünlerinizi özellikle strafor kutularda soğuk zincir bozulmadan gönderme imkanımız var. Bunun dışında dediğim gibi kaliteli ürünlerle hizmet edeceğiz inşallah.
Kahvaltılık ürünler de görüyoruz orada.
Kahvaltılık ürünlerimiz de var. Onları da gösterebilirsin. Günlük on yedi on sekiz çeşit kahvaltılık ürünlerimiz. Şurada kendi yaptığımız çilek ve vişne reçeli var. Kayısı reçeli, petek balımız, tereyağımız, peynirlerimiz, beyaz peynir çeşitlerimiz, Elazığ'dan özel olarak getirdiğimiz tam yağlı salamura beyaz peynirimiz var. Zeytin çeşitlerimiz var. Bu şekilde hizmet edeceğiz inşallah. Günlük parakende parça kahvaltılık hizmetimiz de var. Onlar da yapıyoruz.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Allah razı olsun abi. Cuma günü inşallah bütün eş dost arkadaşlarımızı bekliyoruz. Çalışma yapacağız. Vişne reçeli. Bunu bizim kendimiz yapıyoruz. Bunda şeker yok. Bunu pancar şekeriyle, doğal şeker pancarıyla yapıyoruz. Spesiyal ürünümüzdür. yüzde on ile on beş arasında bunda koyun sütü kullanıyoruz. Tamamıyla bunun mandıraya bizim dediğimiz şekilde üretiliyor. Ürettirdiğimiz mandırada. Gerçekten spesiyal bir üründür. Yani, e, aroma severlere, peynirin tadını bilenlere, damakta tat bırakmasını isteyenlere birebir güzel bir peynirdir.